Arkadaşlar Esselamu Aleyküm. Bir önceki videoda bu ayetten bahsetmiştik. Araf suresi 157. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Onlar yanlarındaki Tevrat'ta ve İncil'de yazılı buldukları Resul'e, o ümmi peygambere uyan kimselerdir. O onlara iyiliği emreder, onları kötülükten alıkoyar, onlara iyi ve temiz şeyleri helal, kötü ve pis şeyleri haram kılar. Üzerlerindeki ağır yükleri ve zincirleri kaldırır. Ona iman edenler, ona saygı gösterenler, ona yardım edenler ve ona indirilen nura uyanlar var ya, işte onlar kurtuluşa erenlerdir. Bu ayete göre tahrif edilmesine rağmen Tevrat ve İncil'de Hz. Muhammed'den bahsedildiğini anlıyoruz. Çünkü Rabbimiz buyuruyor ki yanlarındaki Tevrat'ta ve İncil'de yazılı buldukları Resul'e. Yani şunu demiyor. Başka bir ayette mesela diyordu onlar Resulü oğullarını tanıdıkları gibi tanırlar. Fakat iki ihtimal geliyor aklımıza. Sözlü olarak gelen rivayetlerle mi peygamberi tanıyacaklar yoksa Tevrat ve İncil'deki ayetlerle mi tanıyacaklar? Kur'an Tevrat ve İncil'de de yazılı olduğunu söylüyor. Yani her ne kadar daha önce inceledik, Tevrat'ta tahrif edilmiş ayetleri gördük. Her ne kadar tahrif edilmiş olsa da Tevrat, peygamberlere Allah'a iftiralar yapmış olsa da Allah içinde Hazreti Muhammed'e müjdelen ayetleri korumuş. Çünkü o ayetlerle onları mesul tutacak. Diyecek ki siz ne kadar uğraşsanız da ben o ayetleri korudum ve sizi o ayetler vesilesiyle gönderdiğim Resulüme iman etmeye çağırıyorum. O ayetleri koruduğunu Allah bize Kur'an'da bildiriyor. Peki fazla uzatmadan, hani var mıydı yok muydu veya başka tartışmalara girmeden Tevrat'ta Resul'e işaret eden ayetler nelerdir? Onları inceleyelim. İlk inceleyeceğimiz ayetler Yaratılış kitabı 21. bab 8 ile 21. ayetler arası. Burada hepsini okumayacağım. Burada Hazreti Hacer ile Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın Filistin topraklarından Paran çölüne gönderilmesi anlatılıyor. Burada Hazreti İshak doğunca gönderiliyor Hazreti İsmail ve Hacer. Burada şurada 21. ayet diyor ki Paran çölü. Hazreti İsmail'in Paran çölünde yaşadığına dair bir ayet var. Peki neresidir Paran? Neden bunun üstünde duruyorum ben? Hatta şunu da okuyayım, şu ayeti de okuyayım. 17. ayet. Tanrı oğlanın sesini duydu. Tanrı meleği göklerden Hacer'e nen var Hacer diye seslendi. Korkma çünkü Tanrı çocuğun sesini duydu. Kalk oğlunu kaldır, elini tut, onu büyük bir ulus yapacağım. Ve ardından devam ediyor. Sonra Tanrı Hacer'in gözlerini açtı ve Hacer bir kuyu gördü. Gidip tulumunu doldurdu, oğluna içirdi. Çocuk büyürken Tanrı onunlaydı. Çocuk çölde yaşadı ve okçu oldu. Paran çölünde yaşarken anası ona Mısırlı bir kadın aldı. Yani Hazreti İsmail'in ardından büyük bir ulus, büyük bir soy geleceğini Allah Hazreti Hacer'e meleği vasıtasıyla müjdeliyor ve bu çölün o ulusunda Paran çölünde yaşadığını söylüyor. Başka bir yerde yine Tevrat'ın başka bir yerinde Hazreti İsmail'in 12 çocuğu olduğunu söylüyor. Peki o 12 çocuk kimler? İşte isimleri burada. Nabit, Basemat, Bipsam, Adbel, Kedama, Mişma, Nafiş, Yetur, Kedar, Dumah, Tema, Hadat, Massa. Buradaki Kedar ismini unutmayın, Hazreti İsmail'in çocuklarından birinin ismi. Ve Kedaritler diye bir topluluk var tarihte yaşamış. Onların yaşadığı bölüm işte burası.
Yani Paran Çölü denen bölüm işte bu Kedaritlerin yaşadığı bölüm kabaca. Yani Sina Yarımadası'nın da bir bölümünü içine alan ve bir miktar Hicaz'ı da içine alan Kedaritlerin yaşadığı bölüm Paran Çölü olarak isimlendiriliyor. Bunları unutmayın. Devam ediyorum. Yasanın tekrarı yani Tesniye diğer adıyla kitabı Tevrat'tan, eski ayetten 33. bab ilk iki ayet inceleyeceğiz. Diyor ki Tanrı adamı Musa ölümünden önce İsraillileri kutsadı. Şöyle dedi. Rab Sina Dağı'ndan geldi. Halkına Seir'den doğdu ve Paran Dağı'ndan parladı. On binlerce kutsalıyla birlikte geldi. Sağ elinde halkı için alev alev yanan ateş vardı. Şimdi bu ayetlerin hepsini topladığımızda nasıl Hazreti Muhammed'e işaret var? Şimdi onu anlatacağım. Şimdi Sina Dağı'ndan geldi diyor Rab. Sina Dağı biliyorsunuz Hazreti Musa'ya vahyin geldiği yer. İşte burası Sina Dağı. Hazreti Musa'nın çalıda Allah ile konuştuğu yer Sina Dağı. Kur'an'da Tur-i Sina diye geçer. Diyor ki sonra Rab Sina Dağı'ndan geldi. Halkına Seir'den doğdu. Bakın kelimeler de özenle seçilmiş. Rab Sina Dağı'ndan geldi. Neden? Biz diyoruz ki Hazreti Musa'ya Kelimullah konuştu. Yani Allah çalıda Hazreti Musa ile konuştu. O yüzden burada geldi. Bu kelime seçilmiş. Halkına Seir'den doğdu. Bakın dikkat edin, Hazreti İsa babasız doğdu. Allah doğdu anlamında değil. Fakat oraya bir atıf var. Orada babasız doğmasına bir atıf var. Diyor ki Seyir Dağı'ndan doğdu. Seyir Dağı nerede? Bugün Ürdün topraklarında. Ve bu da Hazreti İsa'yı işaret ediyor bu ayet. Peki devam edelim. Ne diyor? Ve Paran Dağı'ndan parladı. Paran Dağı da dediğimiz gibi yine Hazreti İsmail'in soyundan gelen Kedaritlerin yaşadığı Paran çölüne işaret ediyor. Paran çölü, Paran Dağları. Buraya işaret ediyor. Yani bu da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme işaret ediyor. Bu ayetler bize üstü kapalı bir şekilde olsa da onu anlatıyor. Devam edelim. Burada daha da açık bir şekilde Hazreti Musa'dan sonra ben peygamber göndereceğim diyor Allah. Hangi ayetler bunlar? Yasanın tekrarı 18. bab 14 ve 22. ayetler arası. Zaten bu bölüme peygamber hakkında diye başlık verilmiş. O kadar net anlatıyor. Okuyorum. Diyor ki ülkelerini alacağınız uluslar büyücülerin, falcıların öğüdüne kulak verirler. Ama Tanrınız Rab buna izin vermiyor. Tanrınız Rab size aranızdan kendi kardeşlerinizden benim gibi bir peygamber çıkaracak. Onu dinleyin. Horev'de toplandığınız gün Tanrınız Rab'den şunu dilemiştiniz. Bir daha ne Tanrımız Rabbin sesini duyalım ne de o büyük ateşi görelim. Yoksa ölürüz. Rab bana söyledikleri doğrudur dedi. Onlara kardeşleri arasından senin gibi bir peygamber çıkaracağım. Sözlerimi onun ağzından işiteceksiniz. Kendisine buyurduklarımın tümünü onlara bildirecek. Adıma konuşan peygamberin ilettiği sözleri dinlemeyeni ben cezalandıracağım. Ancak kendisine buyurmadığım bir sözü benim adıma söylemeye kalkışan ya da başka ilahlar adına konuşan peygamber öldürülecektir. Bir sözün Rab'den olup olmadığını nasıl bilebiliriz diye düşünebilirsiniz. Eğer bir peygamber Rabbin adına konuşur ve konuştuğu söz yerine gelmez ya da gerçekleşmezse o söz Rab'den değildir. Peygamber saygısızca konuşmuştur. Ondan korkmayın. Yani burada Allah açıkça söylüyor ki ben Hazreti Musa'dan sonra peygamber göndereceğim. Ve o göndereceğim peygamberin de yani benim gönderdiğim bir peygamber olup olmadığını anlamak için de diyor ki Onun söylediği sözlere bakın. Gerçekleşiyor mu? Gerçekleşmiyor mu? Eğer gerçekleşiyorsa diyor ki o söz bendendir. Yani Rab'dendir. Değilse Rab'den değildir. Ondan korkmayın, o peygamber değildir diyor. Yani burada hem peygamber göndereceğim diyor hem de bir ölçü veriyor. Onun peygamber olup olmadığını anlamak için. Dolayısıyla bu ayete bakarak muhtemelen Yahudiler arasından İslam'a geçmiş olanlar olabilir. Yani Müslüman olmuş olanlar olabilir. Çünkü yani Hz. Muhammed döneminde Hz. Muhammed'in söylediklerinin gerçekleştiğini görünce bu ayet ile amel edip Müslüman olmuş olan Yahudiler olabilir. Ve diyor ki mesela şurada bir nükte var. Diyor ki Tanrınız Rab size aranızdan, kendi kardeşlerinizden benim gibi bir peygamber çıkaracak. Şimdi önce diyor ki aranızdan. Şuradaki bu aranızdan ifadesi Hazreti İsa'ya işaret olabilir. Neden? Hazreti İshak, Hazreti İbrahim'in iki oğlu var. Hazreti İshak ve Hazreti İsmail. Hazreti İshak'tan Yakup ve dolayısıyla İsrail oğulları, yani Yahudiler diye bildiğimiz İsrail oğulları devam ediyor soy olarak. O yüzden burada önce aranızdan dedi ki yani sizin aranızdan. Çünkü burada Hazreti Musa İsrail oğullarına hitap ediyor. Ne diyor ki size aranızdan bir peygamber çıkaracak. Yani Hazreti İsa'ya burada işaret ediyor öncelikle. Tabi bu benim fikrim. Allah alem daha Allah bilir. Ve sonra da kendi kardeşlerinizden Hazreti İshak'ın diğer kardeşi yani Hazreti İsmail. Yahudilerle Araplar aslında amca oğulları. Burada kendi kardeşlerinizden derken Hazreti İshak'ın kardeşi İsmail'e aslında hitap ediyor olabilir. Yani kendi kardeşlerinizden demek suretiyle de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme işaret ediyor olabilir. Ama şu kesin, eğer bunlar Hazreti İsa ile Hazreti Muhammed'e işaret etmiyorsa da Hazreti Musa'dan sonra peygamberler geleceği kesin. Devam edelim. Yeşaya kitabı 42. bab diyor ki işte kendisine destek, hatta burada Rabbin kulu diye başlık, Rabbin kulu burada bize Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i tarif ediyor. Diyor ki işte kendisine destek olduğum, gönlümün hoşnut olduğu seçtiğim kulum. Ruhumu onun üzerine koydum. Uluslar adalete ulaştıracak, bağırıp çağırmayacak, sokakta sesini yükseltmeyecek, ezilmiş kamışı kırmayacak, tüten fitili söndürmeyecek, adalete sadakatle ulaştıracak, yeryüzünün adaleti sağlayana dek umudunu, cesaretini yitirmeyecek. Burada devam ediyor. Şurada ilk ayette işte kendisine destek olduğum, gönlümün hoşnut olduğu seçtiğim kulum. Kendisine destek olduğum cümlesi İbranice'de Ehmat diye geçiyor. Ehmat. Burada bir Ahmet ismine bir benzerlik olduğu için kimi yani bazıları diyor ki burada kendisine destek olduğum ifadesi Hazreti Muhammed'in direkt ismine anlatıyor. Yani işaret değil, direkt Hazreti Muhammed'in ismini söylüyor diyorlar. Da bu iddianın doğruluğu araştırılmaya muhtaç. Devam ediyor. İşte diyor ki şu ifadelerde Hazreti Muhammed'e işaret olduğunu düşünüyoruz. Diyor ki ey denizlere açılanlar ve denizlerdeki her şey, kıyılar ve kıyı halkları. Rabbi yeni bir ilahi söyleyin. Dünyanın dört bucağından onu ezgilerle övün. Bozkır ve bozkırdaki kentler, Kedar köylerinde yaşayan halk sesini yükseltsin. Sela'da oturanlar sevinçle haykırsın. Bağırsın dağların doruklarından. Hepsi Rabbi yüceltsin. Kıyı halkları onu övsün. Yiğit gibi çıka gelecek Rab, savaşçı gibi gayrete gelecek. Bağırıp savaş çığlığı atacak. Düşmanlarına üstünlüğünü gösterecek. Burada kıyılar ve kıyı halklarından bahsetmiş. Bunun Hicaz halkları yani Mekke ve Medine olduğunu düşünüyoruz.
Ve Rabbi yeni bir ilahi söyleyin. Yani önceki ilahilerden değil, yeni bir ilahi söyleyin. Bunun da yeni bir vahye işaret olduğunu düşünüyoruz. Ve diyor ki Kedar köylerinde yaşayan halk sesini yükseltsin. Kedar'ın dediğimiz gibi bu Arabistan'ın bir bölümü olduğunu, bu Arabistan çöllerinin bir bölümü olduğunu söylemiştik. Kedar'dan kastın. Ve Hazreti İsmail'in soyundan gelenlerin oluşturduğu bir krallık olduğunu tarihte de söylemiştik. Kedaret Krallığı burası. Yani bu ayet kesinlikle Hazreti İsmail'in soyundan bir peygamberin geleceğine işarettir. Ve ne hikmettir ki Arap halklarına Hazreti İsmail'den sonra Hazreti Muhammed'e kadar başka da bir peygamber gelmemiştir. Belki de bu yüzden gelmemiştir. Burada da bir Allah'ın hikmeti olabilir. Çünkü eğer başka bir peygamber olsaydı ve hatta bu yeni bir şeriat getirmemiş olan bir peygamber olsaydı belki de diyecekti ki bu ayet Hazreti Muhammed'e işaret etmiyor. Yani böyle bir itiraz olabilirdi. Belki de Allah burada bir hikmet gösterdi. Sadece Hazreti İsmail'den Hazreti Muhammed'e kadar sadece Hazreti Muhammed'i gönderdi. Sonraki ayet daha da ilginç. Diyor ki Sela'da oturanlar sevinçle haykırsın. Sela. Sela neresi? Burada çok ilginç bir sonuç çıkıyor. Sela Dağı. Yine Kedar çöllerinde yer alan, Kedar köylerinde yer alan Sela Dağı o kadar nokta atışı bir tarif ki bugün Medine'de Mescid-i Nebevi ile Mescid-i Kıbleteyn arasında yer alan bir dağ Sela Dağı. Sela Mountain. Sela Dağı. Tevrat daha ne kadar işaret edebilir ki? Allah o kadar yer, mevki zikrederek ben buralardan peygamber göndereceğim diye söylüyor. Hatta bazı yerlerde ismine de işaret ettiği söyleniyor fakat o iddialar biraz daha araştırmaya muhtaç olduğu için ben pek almadım. Eğer araştırıp iyice emin olursam ileride onlara da dair bir video çekerim. Ama gördüğünüz gibi Tevrat'ın birçok yerinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, Hazreti İsa aleyhisselama işaretler var. Ki düşünün yani alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamber eğer önceki kitaplarda zikredilmeseydi bu Allah'ın adaletine ne kadar sığar? Çünkü onlar diyecek ki bize bu kadar önemli bir şey var. Yani çünkü ne diyor, alemlere rahmet olarak gönderilen peygamber bütün dünyanın Hazreti Muhammed'in nurundan yaratıldığı söyleniyor İslam itikadında. Eğer öyleyse bu kadar önemli olan bir peygamber nasıl orada diğer kitaplarda zikredilmez? Zikredilmesi zorunlu gibi bir şey yani. Çünkü gelecekte bu kadar önemli olan olay önceki kitaplarda zikredilmiş olmalı ki o ümmetler o olay gerçekleştiğinde şaşırıp kalmasınlar ve Hazreti Muhammed'e iman etsinler. Allah kıyameti bildiriyor, ölümü bildiriyor. Yani her önemli olay bildiriyor ve dünyadaki en önemli olay olan, evrendeki en önemli olay olan Hazreti Muhammed'in gönderilmesini bildirmemesi mantıklı mı? Elbette bildirecek. İşte bu da yine Hazreti mesela burada şu soru da doğuyor mesela. Hazreti Muhammed'den sonra geldiğini iddia eden sahte peygamberler, işte Bahaullah gibi ya da Kadiyani gibi ya da başka Mehdi olduğunu iddia eden kişiler Tevrat'tan, İncil'den, Kur'an'dan ya da başka kitaplardan kendilerine bu kadar net deliller bulabiliyorlar mı? Bulamayacaklar. Buldukları sadece kendi yorumları olacak. Bir şeyler söyleyecekler ama yorum olacak. Direkt burada mesela Sela Dağı gibi net bir şey bulabilecekler mi? Net bir ifade. Hadi bulsunlar. Ben buradan hepsine meydan okuyorum. Bütün bu sahte dinlere, kendini Muhammed'den sonra, Hazreti Muhammed'den sonra peygamberim diye iddia edebilen bu sahte inançlara, sahte dinlerin hepsine ben burada meydan okuyorum. Umarım mevzu anlaşılmıştır. İsterseniz yine de bir kısaca bir tekrar edeyim. Paran çölü, Rabbin Sina Dağı'ndan gelmesi, halkına Seyir'den doğdu ve Paran Dağı'ndan parladığı ifadeleri. Paran da yani bir, yasanın tekrarı kitabı 33. bab 2. ayet. Sina Dağı, Seyir Dağı ve Paran Dağı. Artı Musa, artı İsa ve artı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Birinci ifade bu. Tesniye kitabı 18. bab 15. ayet. Tanrınız Rab sizi aranızdan, kendi kardeşlerinizden benim gibi bir peygamber çıkaracak. Onu dinleyin. Ve o peygamberin söylediği şeyler de gerçekleşecek. Bunu da nerede söylüyor? 22. ayette. Eğer bir peygamber Rabbin adına konuşur ve konuştuğu söz yerine gelmez ya da gerçekleşmezse o söz Rab'den değildir. Peygamber saygısızca konuşmuştur. Ondan korkmayın. Bu ikinci delil ve üçüncü delil Yeşaya kitabı 42. ayet, 42. bab 1. ayet. İşte kendisine destek oldu. Ahmad ismi ve yine Yeşaya kitabı 42. bab 10. ve 13. ayetler. Kıyılar ve kıyı halkları diye zikredilen Hicaz halkı, Kedar köylerinde yaşayan halk sesini yükseltsin diye zikredilen yine Arabistan halkları, Sela'da oturanlar sevinçle haykırsın diye zikredilen Medine'deki oda. Umarım mevzu anlaşılmıştır. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.